Merhaba sevgili öğrenciler. Public Buildings ünitemizin yeni konusu olan should, meli malı, gereklilik kipindeyiz. Gereklilik ifade etmek veya birine öneride ya da tavsiyede bulunmak için should ifadesini kullanırız. Biz should'u olumlu olumsuz soru hallerini detaylıca tablomuzda görelim. Zaten bir modal kiplik olduğu için should'un en güzel yanı bütün öznelerde tekil olsun çoğul olsun hemen sonra gelmesi, herhangi bir değişikliğe uğramaması ve kendinden sonra her daim yalın fiil kullanılmasıdır. Örneğimizde I should eat vegetable. Sebze yemeliyim. You should eat vegetable. Sebze yemelisin şeklinde kullanabiliriz. Olumsuz cümle yaparken shouldn't, yani should'a direkt not olumsuzluk eki ekleyerek ya da kısaltması olan shouldn't'ı kullanarak yapıyoruz. Aynı şekilde bütün öznelerde herhangi bir değişikliğe uğramadan ve kendinden sonra yalın fiil gelerek kullanılıyor. Soru ifadesi yaparken should kipi cümle başına getirilir ve akabinde kullanacağımız öznelerimiz tekil olsun çoğul olsun herhangi bir değişikliğe uğramadan yine aynı kalacaktır ve fiilimiz yalın halde olacaktır. Birkaç örnek verelim. Olumlu cümle örneğimiz You should go to the pharmacy to buy some medicine. İlaç almak için eczaneye gitmelisin. Burada yine dikkatimizi çekecek bir ifade should'dan sonra gelen fiilin yalın halde kullanılmasıdır. Olumsuz cümle örneğimize bakalım. Emel shouldn't go there alone. Emel oraya yalnız gitmemeli. Soru cümlesi yapalım. Should we be careful about deforestation? Ormansızlaştırma hakkında dikkatli olmalı mıyız? Şeklinde çevirebiliriz. Bu videomuzdan hemen sonra Practice Book kitabımızdan sayfa 141 dahil 145. sayfaya kadar hemen yapılmalıdır sevgili öğrenciler.